Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Hatice Gülsüm Demircan. Biraz yazar, biraz şair, biraz da kitap yorumcusuyum. Bugün Filiz Gökdemir Köşker'in Kebbat isimli kitabının yorumuyla karşınızdayım. Umarım güzel bir yorum olur. Sizler de beğenirsiniz. Notlarımı almıştım. Buradan okuyacağım size. Sevgili arkadaşım, değerli dostum Filiz Gökdemir Köşker'in ilk kitabı Kebbat'ı okumanın keyfini çıkardım. Öncelikle bunu söylemek istiyorum. Ayrıca bu kitabı incelik gösterip imzalayıp bana gönderdiği için kendisine çok teşekkür ediyorum. Çoğu arkadaş bilir. Ben polisiye, gerilim kitapları okumayı bıraktım. Bu kitabı elime aldığımda acaba onlardan biri mi diye tereddüt ettim. Ama tahmin ettiğim gibi değildi. Kitabı elinize aldığınızda sizi alıp götürüyor zaten. Kitaptaki aşk konularından ziyade Şevval Hanım'ın gençlik anıları benim için çok daha ilgimi çekti. Doğuda yazları taht dediğimiz bir şey vardı. Tahtlarda oturulur, yatılır, kalkılır. Taht olayını kısacası çok iyi bilirim. Küçüklüğüm onun üzerinde geçmişti. Kitapta adı geçince çocukluk anılarıma gittim, geldim, dolaştım oralarda. Geceleri tahtta yıldızları seyretmek ayrı bir güzeldi. Şevval Hanım'ın genç yaşta başına gelen tatsız olay hayatına mal olacak kadar etkili kitapta. Olaylara sebebiyet veren kişinin bilinmemesi merak uyandırıcı. Besleme olarak alınan iki kız kardeşin bir sırrı uzun süre saklaması takdire değer. Kitapta hayata dair çok şeyler var. O hayata dokunulmuş dersler var. Ders niteliğinde olaylar var. Okumayanlar için fazla detaya girmek istemediğimden yorumu burada kesiyorum. Ama mutlaka bu kitap okunsun derim. İkinci kitabı merakla bekliyorum. Çıktı. Onu da okudum. Sonradan onun yorumuyla yine karşınızda olacağım. İnşallah.
Filiz Hanımcığım, emeğinize, yüreğinize, kaleminize sağlık. Yolunuz açık olsun, okurunuz bol olsun inşallah. Bu kitabı okurken bana eşlik eden Resul Çelebi, Murat Budak, Yeliz Uçar Avcı, Derya Kapan, Melda Meriç, Sinem Yetim, Gül Ustabaşı Genç, Yeliz Demir'e çok teşekkür ediyor. Selam ve sevgilerimi yolluyorum. Muhteşem bir etkinlik oldu benim için. Umarım sizler için de keyifli bir okuma olur. Hayat istediğiniz gibi olsun efendim. Hoşça kalınız.